Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fearless Gaming'in e, nasıl desem rehberlik bölümüne hoş geldiniz. E, şimdilik e, nasıl desem Free T S açmayı göstereceğim herkese. Tabi bilmeyenler olur, bilenler olur, yani bilenler şimdi laf etmesin, şimdi ben biliyorum sana ne sana ne falan. E, şimdi ilk önce bir Google'ımıza girelim. Evet. Evet. Şimdi buraya google nokta com nokta tr. Hayır, yanlış yazdım. google nokta com nokta tr. Tamam. Buraya hmm, Free T S üç server yazıyoruz. Böyle nasıl desem e, şeyler çıkacak. Buradan şu. Buna tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. E, şimdi böyleyken niye çıkmadı falan demeyin. Aşağı indi, inince burada size diyor ki your server name diyor. Bunu sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyorsunuz. Bekliyorsunuz iki dakika. Sunucu adınız diyor. Buraya mesela Fearless Gaming şöyle YouTube ya da Fearless Gaming yazalım. Evet. Enter. Onu kafadan atın. At gmail nokta com. Fark etmez hiç. Yuvalar e, nasıl desem e, T S'nize kaç kişisini girmek istiyorsunuz en fazla onu ayarlıyorsunuz. Ben yüz elli diyeyim. Buradan e, Kuzey Amerika, A B, Amerika Birleşik Devletleri'ni seçiyorsunuz. Buradan yaratma tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Serveriniz böyle. Şimdi e, adı oldu. Adı böyle. yüz elli kişilik. E, şimdi server I P'yi alıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Bağlantılar. Bağlan. Buraya yazıyorsunuz. Yeni sekmede aç ya da bağlan. Sizin için ne fark ederse istediğinizde. Yeni sekmede aç diyeceğim ben. Ee, şimdi böyle hoppa hemen şuraya girelim de şöyle şu şunu kopyalayalım. Şimdi bak arkadaşlar, burada size key soracak, yani yetki kodu soracak. Google'dan böyle Google'dan admin token yazıyor zaten, buradan anlarsınız. Bunu böyle alıyorsunuz. Böyle kopyala diyorsunuz. Ondan sonra buraya yetki kodunu giriyorsunuz. Ok diyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi server admin size oluyor. Ee, T S'mizde işte bu kadardır. Nasıl desem. Ee, arkadaşlar fazla değiştiremezsiniz zaten şu yandaki resmi ve şu ayarlarla fazla oynayamazsınız. Mesela bir de oda açmayı göstereyim. Sunucu mesela space oluşturuyorsunuz. S C Pacer diyor. Burada C S Pacer yazarsanız böyle, e, şimdi deneme yazalım. Deneme hoş geldin. Bunu yazalım. Buraya şifre koyuyorsunuz arkadaşlar. Konu ve açıklama. Açıklamada burada gözüküyor. Ee, mesela burada e, Fearless Gaming YouTube Yo Yo YouTube yazıyorsunuz. Standart kanal yazarsanız e, gelen burada doğuyor. Şimdi kanal siz sil diyoruz. Hop, burada deneme o, hoş geldin. Bu orta oluyor. S Pacar deneme hoş geldin. Arkadaşlar bu sağ tarafta oluyor. Buraya R yazıyorsunuz. R deneme hoş geldin. Böyle bu da sağ, sol taraf sağ tarafta oluyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, şey şimdi bir de şeye bakalım bari. Buradan yetkiler diyorsunuz. Sunucu grupları. Tabii ikon eklemek isterseniz i yazıyorsunuz. Alttan tire icon yazıyorsunuz. Server admin'i seçiyorsunuz. Buradan mesela bunun ikonu bu. Yükleye basıyorsunuz. Benim burada ikonlarım var. Hatta masa üstüne gelelim iki dakika. Buradan e, toplu ikonlarım, sık kullandığım. Burada şey var. E, sunucu admin. Onu alıyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi sağ tık şunu alalım. A, server admin böyle. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, abone şey o lanet abone ol tuşuna da basmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye.